Daha önce de bizim yollarımız çok kötüdür. Yollarımızda biz Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Sayın Valimize biz başvurduk. Şu anda Vali Bey bize asfalt yaptırdığı için çok teşekkür ediyorum. Asfaltlarımız çok güzel oluyor. Ondan sonra bizim herhangi böyle bu durumda hiç sıkıntımız olmuyor. Gerçekten ben Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Yollarımız güzeldi artık. Bu sıkıntımız yok. Bu durumda da şirkete de çok, personele de çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok güzel bir iş yapıyorlar. Çok güzel bir hizmet veriyorlar bunlar. Ben herkese de, Sayın Valim Bey'de herkese de çok teşekkür ediyorum.